Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Katar, asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenenler için bin dört yüz konteyner evi daha Türkiye'ye gönderiyor. Türkiye'nin Doha Büyükelçisi Mustafa Göksu, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, Büyükelçilik olarak konteyner evlerin tamamının bir an önce depremzedelere teslim edilmesi için Katar Kalkınma Fonu, Q F F D ile işbirliğini sürdürdüklerini söyledi. Bugün ve yarın altı gemiyle toplam bin dört yüz konteyner evin Türkiye'ye gönderileceğini aktaran Büyükelçi Göksu, Katar'ın şu ana kadar Türkiye'ye gönderdiği yardım uçağı sayısının kırka ulaştığını kaydetti. Katar, depremzedeler için taahhüt ettiği konteyner evlerin ilk bölümünü oluşturan üç yüz altı adet konteyner evi kargo gemisiyle on iki Şubat'ta Türkiye'ye göndermeye başlamıştı. Doha yönetimi, Türkiye ve Suriye'de deprem felaketinden etkilenen bölgelere yardım çalışmaları kapsamında on bin konteyner ev göndereceğini açıklamıştı.